Evet. Kıymetli kardeşlerimiz, İnşallah bir gündem konuşacağız. İlk başta seste problem oldu kardeşler. O yüzden hakkınızı helal edin. Şimdi geçen hafta Cuma hutbesi ile alakalı iki tane video yaptık. Çoğunuzun malum üzere. Cuma sabahı saat 10.30'da ısrarla gelen bugün Cuma'ya gidelim mi? Bugün Cuma'ya gitmeyelim mesajları gel. Diyorlar ki bak burayı iyi anlayın arkadaşlar. Beni konuşturmayın ondan sonra. Ondan sonra bu niye böyle konuşuyor diyorsunuz. Biz diyorlar ki niye böyle başlık atıyorsun? Maalesef şu anda İslami dini sohbetler izlenmiyor. Orasını burasını açan, yalan yanlış bilgi veren herkes izleniyor. Maalesef. Nereden biliyor? Kardeşim diğer ehl-i sünnet hocaların sayfalarına bakıyoruz. Şu anda izlenmeler ciddi düştü. Bizim derdimiz izlenme mi değil ama bize diyoruz kardeşim madem önemli bir mesele var izlenmesi lazım. O yüzden kardeşim bu başlığı böyle atıyoruz. Sen izle diye atıyorum başlığı. Niye? Çünkü ben o gün bugün cuma hutbesinde ne konuşulacak desem zaten kimsenin umurunda değil ki. Adam diyecek ki gider öğreniriz. Sana ne der? Cuma'ya gidince öğreniriz. Ama gelen mesajların çoğu da hocam Allah razı olsun dediler. O cuma hutbesini dinlerken tüylerimiz diken diken oldu. Ve maalesef arkadaşlar, maalesef diyorum, yine tasması başkalarının elinde olanlar elhamdülillah bize yine saldırdı. Aynı günün akşamı konuşacağımızı söylemiştik Allah'ın izniyle. O gün yaptığımız sohbette, yani cuma akşamı yaptığımız sohbette Diyanet'in Cübbeli Hoca'ya saldırdığını söylemiştik hutbede. Cübbeli Hoca'ya hedef aldığını isim vermeden. Biz orada sohbette dedik ki arkadaşlar dedik hutbede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı şerifinin ve saç şerifinin yıkandığı suyu satan bidatçılar var diye konuşuldu dedik. Hutbede böyle geçti. Peşine dedim ki orada cümlede, bunu dedim Türkiye'de yapan bir tek Cübbeli Ahmet Hoca var. Benim orada demek istediğim şey şu. Cübbeli Ahmet Hoca dağıtıyor ama 1 lira para almıyor. Ve gittik sohbetlerinden defalarca biz gittik aldık, arkadaşlardan alan oldu. Şar-ı Şerif suyu diye tabir edilen o sudan biz aldık ama ücretsiz. Bizim orada ben Cübbeli Ahmet Hoca bu işi yapıyor derken yani dağıtımını yapıyor anlamında söyledim. Zaten bizim YouTube'a bu video attığım zaman altına açıklama kısmına Cübbeli Ahmet Hoca bu sulardan 1 lira para almıyor diye yazdık. Buna rağmen özellikle bizim kesimden de yanlış anlayanlar olmuş. Maalesef onlara da ben sitem ediyorum. Açık konuşuyorum. Sitem ediyorum. Sen bunu böyle anladıysan kardeşim başka taraf ne anlar? Ben, kusura bakma, ben açık konuşuyorum kardeşim. Kim olursa olsun. Ben lafımı kimseden esirgemiyorum. Ya sen bunu böyle anlıyorsan karşı taraf nasıl anlasın? Ya sen anlaman gereken bu değil kardeşim. Cübbeli Ahmet Hoca bunu dağıtıyor. 1 lira para almıyor. Karşı taraf zaten her şeyi yanlış anlamaya müsait. Ne görmedin mi Cübbeli Hoca'nın bütün düşmanları? Bak gördün mü işte Cübbeli Hoca'nın deyip tövbe haşa. Ben onların dediğini diyorum. İşte yok sonunda işte biri Cübbeli'nin iplerini pazara çıkardı. Diyanete helal olsun. Vahabiler hutbeyi üstlendi be.
Ben boşuna mı kızıyorum be? Ben ne dedim orada? Dedim bu hutbeyi dedim Vahabiler mi yaz dedim. Bilmediğim halde. Bak bakıyorum ondan sonra tevhid sayfalarında bilmem ne sayfalarında bu önüne gelene kafir diyen Vahabiler işte dedi soruyorlar bu cuma hutbesini diyor Ebu Hanzala kod adlı bilmem ne mi yazmış? Ben öyle söylüyorum. Onlar hoca diyor da ben hocam hoca demiyorum ona. Neyse. Ebu Hanzala yazmış galiba diyor bu hafta cuma hutbesini. Kendi aralarında seviniyorlar. Al sana Diyanet. Yaptığın işi gördün mü Diyanet? Bu ülkenin askerine, polisine kafir diyen, imamına kafir diyen, sana kafir diyen adamlar senin yazdığın hutbeden dolayı seviniyor. Övün biraz daha. Biraz daha övün Diyanet. Açık konuşuyorum. Kimseden lafımı esirgemiyorum. Biz delikanlı adamız kardeşim. Biz lafımızın arkasındayız. Şar-ı Şerif sularını Cübbeli Hoca dağıtıyordu. 1 lira para almadan yapıyordu. Ama Diyanet çıktı ne dedi? Yok birileri çıkıyor, yok bidatçılar çıkıyor. Sen hayırdır ya? Sen hayırdır abi? Üfürükçülere ben zaten video bak. Karşımızdakilerin şeref ve namus haysiyeti kavramı kalmadığı için bizim videoları kırpıp iftira atan cenah var ya. Ne diyor? Ne oldu diyor, üfürükçüler diyor işinize gel. Ben orada zaten dedim kardeşim. Eğer dedim bir adam sahtekarsa, yok yalandan üfürükçüyse dedim ver cezasını, onlara konuş dedim. Konuşmazsan zaten sen adam değilsin dedim ya. Ben kendim söyledim. Dedim bu sahtekarlara konuş, bozuklara konuş, bidatçılara konuş ama isim vererek, iftira atarak, karalama yaparak Müslümanları zan altına bırakma dedim. Sen dedim bunu yaparak bu işin erbabı, bu işin ehillerini zan altına bırakıyorsun dedim. Ne oldu bak şu anda bütün Cübbeli Hoca'nın düşmanları hutbeye seviniyor. Ehl-i sünnet düşmanları, ipsiz sapsız neydi belirsizler hutbeye seviniyor. Ne oldu diyor, musluğunuz mu kesiliyor? Benim elhamdülillah ne üfürükten para almışım var, ne bir şey dağıtmışım var. Elhamdülillah ben SSK'lı maaşla çalışan bir adamım ulan. Sizin gibi yattığım yerden para kazanmıyorum oğlum ben. Ben sabah 8 akşam 7 çalışan bir adamım. Boş yapmayın bana. Adam olun diyeceğim de işte adamlık nerede sizde? Niye böyle konuşuyorsun? Aldığımız mesajlar, bize gelen yorumları görseniz siz bunlara dümdüz söversiniz. Beni konuşturmayın şimdi. Ben haklı konuşuyorum. Bizim A dediğimizi o diyor B, o diyor C, o diyor bilmem ne. Ondan sonra Hüseyin niye böyle konuşuyor? Ya bir konuşmayın ya. Bir benim yerime bir gelin bakalım, bir empati yapın bakalım. Bir A dediğinizi nasıl Z'ye çeviriyorlar? Bir B dediğinizi nasıl başka bir şeye çeviriyorlar? Yani alakasız şeylerden bakın ne iftiralar, ne karalamalar görüyorsunuz. Ondan sonra konuşun bakalım. Öyle bedavadan konuşmak kolay. Bir daha söylüyorum. Diyanet İşleri acilen, geçen hafta söylüyorum. Ben lafımı versene kardeşim. Cübbeli Hoca sulardan 1 lira para almadı. Hem vallahi hem billahi hem tallahi. Para al diyen adidir, şerefsizdir, haysiyetsizdir. Var mısın? Gel. De ki bana bunu ispatla. De ki Cübbeli Ahmet Hoca o Şar-ı Şerif sularından 1 lira para aldı. Ispatla. Ben bu işi bırakmazsam en adi alçağım. Hadi bakalım. Hadi. Bak şimdi karşımızdakiler öyle şerefsiz ki buraları kırpıyorlar, montajlıyorlar. Bak kendi kendine bilmem ne de diyorlar. Bak biz oğlum biz delikanlı adamız bak. İçimizde bir dışımızda bir. Sizin gibi böyle değiliz yani. Yanara dönen değiliz. Beni konuşturmayın işte. Cübbeli Hoca'nın bütün düşmanları bu hafta Cuma hutbesinin arkasından güç topladı. Bir daha söylüyorum.
Ali Erbaş'ın bu işten haberi var mı yok mu bilmiyorum. Eğer büyük ihtimalle haberi vardır kardeşim. Diyanet İşleri Başkanı okumadan, onaylamadan çıkmaz diye tahmin ediyorum. Eğer haberi yoksa, hüsnü zan ediyorum haberi yoktur diye, bu cuma hutbesinde acilen düzeltme yapsınlar kardeşim. Ben niye diyorum? Ben Diyanet İşleri Başkanı'nın bir cenazesi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam cenazesinin bir sıkıntısı vardı. Cübbeli Ahmet Hoca'nın benim yanımda Diyanet İşleri Başkanı telefonla arayıp işte başsağlığı ya da bir geçmiş olsun dileği ilettiğini duydum. Yani birebir telefonla konuştuğuna şahit oldum. Ya aralarında bir muhabbet var. Yani ben Ali Erbaş'ın böyle bir şey yapacağını tahmin etmiyorum. Bu işten kim sorumluysa acilen bunu düzelsin. Cübbeli Hoca'nın üzerine atan bu iftiraları, bu karalamaları düzelsinler. Bu işi havasçılar var. Hakkıyla yapan havasçılar var. Onların haklarına girildi. Hepsini Diyanet toparlasın. He, bana yapılan iftiralar, karalamalar, bu da bu çıkmış diyor konuşuyor diye. Geç lan. Geç bu işleri. Beni geç. Bana istediğin hakaret et. Umurumda değilsin. Çünkü seni adam yerine koymuyorum ben. Umurumda değilsin. Ben böyleyim abi. İçimde bir, dışımda bir. Ağzımda bir. En azından delikanlı adam. Ben senin gibi kaypak, gevşek, iftiracı, haysiyetsiz değilim. Bak lafım burada. En azından videoları kırpıp montajlayıp bak Hüseyin böyle mi dedi, şöyle mi dedi, bak Hüseyin yine böyle bilmem ne dedi diye yalancı, iftiracı, haysiyetsiz değilim ben. Sizde bütün vasıflar toplanmış. Niye? Hayatınız yalan iftira üzerine kurulduğu için sevmediğiniz biri, Cübbeli Hoca'yı sevmiyorsunuz, her türlü yalan iftira var. Beni sevmiyorsunuz, her türlü yalan iftira var. Her şey var, sınırsız. Ama biz en ufak bir yanlış, bir en ufak bir hata yapsak oho yapıştırın. Ya diyelim ki insanlık hali kardeşim, konuşurken insan hata yapamaz mı? Olur bir yanlış, misal diyorum. Aman ya Rabbi, vurun, öldürün, taşlayın. Aha gördün mü ne yaptı bu yine? Allah Celle Celaluhu sizlere iman selameti versin. Rabbim Celle Celaluhu sizlere affetsin. Rabbim Celle Celaluhu sizlerin peşinden gidenlere de akıl ve ruh sağlığı nasip etsin. Başka bir şey demiyorum. Rabbim Celle Celaluhu Cübbeli Ahmet Hocam'dan ebedi razı olsun. Onu sevenlerden ebedi razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu bizi sevmeyenlerin de sayısını çoğaltsın. Amin. Bak bu duayı kimse yapmaz kendine. Beni nefsi için sevenlerin sayısını Rabbim Celle Celaluhu azalsın. Ben nefsi sevme. Seven adam Allah için sevsin. Ben Allah için sevenler çoğalsın. Gerisi umurumda değil. Ben taraftarcı bilmem, cemaatçi bilmem bir şeyci değilim yani. Kendime cemaat toplamaya çalışan, taraftar toplamaya çalışan bir adam değilim kardeşim. Öyle bir şey olsa sizin gibi ponçik ponçik konuşurum. Siz taraftar toplayacağım diye, cemaat toplayacağım diye ponçik ponçik işler yapıyorsunuz. Biz öyle bir şey yok kardeşim. Biz neyse koyuz. Rabbim Celle Celaluhu sizlere akıl fikir versin amin. Rabbim Celle Celaluhu sizlere hidayet eylesin. Bu videoyu da Allah için paylaşalım. Bu videoyu Allah için yayalım. Hakkımızdaki iftiralarda cevapları da inşallah siz gönderin. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.